karpuz satıyorum ben. Geçim bundan sağlıyorum ben. Karpuzların çürüdü lan ustalar. Kurban başkanım bir yardım et bana. eşimi bir gün dedi bana başkanım vurmasın vurmaz Yardım edin kur. Dedem dedi ki boşan o kadınsın evine git dedi. Sonra iki üç gün sonra geçsin dedi seni boşarlar dedi. Dedem de, annem de dedi ki tamam yarın siz gidince denerim dedi. Ben hiçbir şey yapmadım karıma. Hiçbir şey. Sizi arıyor mu hiç anne? Bir. <laughs> o zor durumdan başkanım. Bana yardım et başkanım. <laughs> Sesimi duy başkanım. Evet, Utanıyorum valla utanıyorum. <laughs> Yerin dibine giriyorum. Çünkü kız kız mı? Utanıyorum utanıyorum. Emekli maaşına mah istedi. Ben karşı çıktım. Hayatım dedim bak ceza yeriz. Çok bir ağır cezası var. Alamayız. Evine kalmayacağım. İkamet kendim bulunmayacağım. Yapmadım hayatım. Helal Karpuz satıyorum ablam ben. Bakabilirsiniz yani. Çorap satan bir vatandaşım. Geçim bunu sağlıyorum. Herkes akıl verdi abla işime. Ya ben bunalımdayım. Kadın sığınma evi de. Hiç darp yok, vurma yok, bir şey yok. Ya bunalıma girdim abla ya. Gerçekten. Maaş almak için mi boşanmak <laughs> Evet abla. Panik hata var kendisinin. Söyledim hayatım yapma. Rus Ruslarına götürdüm abla iyilik yaptım. Hep kötülüğü bende buldular. Bunalıma girdim abla yani gerçekten iş istiyorum iş bulamıyorum elimde platin var yapamıyorum abla Kimin derdini kimin kapısını çalayım Ya abi geri dönsün tamam ben bir şey yapmadım vurmadım Geri dön Gamze ben bir şey yapmadım sana geri dön Ben hiçbir şey yapmadım sana geri dön Ben hiçbir şey istemiyorum Hepsiz barsız kaldım ben Hepsiz barsız kaldım ben kimin kapısını çalayım kim de parası yiyeyim ben İki oğlum bir kızım var benim. Eşinin Gamze? Tanrı sever. Tanrı sever mi? Evet. Sadece baca yemek çok arpa mı götürmüyor muydu? Konuş oğlum söyle. Valla bilmiyorum abi. 30 30 yaşında var. <laughs> İsmini? Çağnefe Tanrı sever. Çağnefe kaç yaşında? Abi. Ben, ben çok severek geldim. Dört sene oluyor. Dört sene? Evet. Senede. Ben sen kim olsaydın Gamze? Ben burada açtık gördün sefilik gördün Niye gittin Gamze? Ben seni her yere götürdüm Götürmedim Allah görsün yollarda Hastaneye yatırdım bir yere götürmedim Hiçbir şey yapmadım Gamze İnsanım ben kirli bir insan değilim abla Kutlama var lan Daha gitti ama ben temizim abi bak.